Onun karşısında temasında oyun kalitesi yüksek, Trabzonspor camiasının daha iyi takım olduğunu hissettirecek bir organizasyonun hazırlıkları içerisinde. Bir anlamı veremedi, veremedi çünkü transfer dönemi her zaman belirli.
Yayında yayından.
Fenerbahçe cephesinde, Galatasaray cephesinde, Beşiktaş cephesinde seslendiriyor. Yani sezona, gelecek sezona 12'ye indirmek değil de pey ve pey gelecek sezonlara dönüştürerek gelecek sene 14 yine yabancıyla olup da bütün transferleri kendisine dediği gibi yaklaşık 6-7 aydır devam ediyor. İstediği kadroyla, istediği oyun formasyonunu, o birlikteliği sağlaması halinde doğal olarak ortaya herkesin beklediği, özlediği, yarışan, zirveye oynayan bir Trabzonspor çıkar diye düşünüyorum.
Yani
Olacak olan olay şu anda 5 futbolcu zaten kadroda yok. Bunlar bırakılmış yani sonuçta kulüp alacaklar. Transferleri gerçekleştirecek ama geçen sezon kadrosu kiralık oyuncu ciddi takımda vardı. Mesela Maxi Gomez.
Hem de kimse transferde yok. İki oyuncu hatta Trabzonspor geliyor. Biri Muhammed Şam ve öbürü de
Güler Portekiz maçından sonra gördük. Çek maçında 6 pasta topu çekti yani. Ama sonuçta bunlar olabilecek işler ama anlı şanlı görüntüler Gürcistan maçından sonra transferleri kendisine dediği gibi yaklaşık 6-7 aydır devam ediyor. İstediği kadroyla, istediği oyun formasyonunu, o birlikteliği sağlaması halinde doğal olarak ortaya herkesin beklediği, özlediği, yarışan, zirveye oynayan bir Trabzonspor çıkar diye düşünüyorum.
Yani de yarım saat bizlere açık tutmalı. Ben Tuncay Lako, sevgili Tamer Atasoy'la sizleri buluşturmaya devam ediyoruz.
Ziyaret ediyor muyum?
Şöyle bir şey yapıyor. Geçen sene.
Hadi bakalım.